Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Kadın Kolları Başkanı Ayşe Özkan, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü yaklaştıkça Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Kadın Kolu olarak bu yıl kadınlarımızın hangi sorununa öncelik verelim diye düşündüğümüzde bir seçme şansımızın olmadığını tespit ettik. Sadece geçtiğimiz on gün içinde ülkemizde on bir kadın, töre, namus, aşk cinayeti adı altında katledildi. Yaptığımız ev ziyaretlerinde gözlemlediğimiz açlık, yoksulluk, onuru incitilmiş kadınlar, kadına tecavüzü meşru gören profesörler, hiçbirini doyurup eğitecek politikaları üretmeyen başbakanın kadınlardan en az üç çocuk doğurmalarını her fırsatta istemesi ilk aklımıza gelen sorunlardı. Türban konusunda son derece duyarlı davranan Başbakanımızın hemen her gün toprağa verilen şiddet mağduru kadınlarımıza ilişkin sessizliği A K P'nin kadın algısını ortaya koymaktadır. Emperyalizme teslim olmuş A K P'nin ekonomi politikaları nedeniyle ülkemizde yaşanılan yoğun işsizliğin ilk kurbanları kadınlar olmuş, işsizlik kadınlar eve kapatılarak çözülmeye çalışılmaktadır, dedi.
A K P iktidarının son ucubesi torba yasada esnek çalışma koşulları altında kadınlar evlerine kapatılıp iş güvencesiz, sigortasız çalışmaya mahkum edildi. C H P, kadını eşit ve özgür bir birey olarak kabul eder. Gelişimin önündeki tüm engellerin kaldırılması için pozitif ayrımcılıktan yanadır. Sosyal devlet anlayışı gereği kadının tek başına ayakta durabilmesini sağlayacak çözümler birincil önceliğidir. İktidara geldiğinde uygulamaya koyacağı aile sigortası, kadını sadaka karşılığı oyuna ipotek konulmasından ve erkek şiddetine boyun eğmekten kurtararak insan onuruna yakışır bir yaşam sürmesinin temel güvencesi olacaktır.